Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte otuz bin liralık kasamızla Big Bass Splash'teyiz. Bir kardeşimiz otuz bin lira ile Big Bass Splash'in nasıl oynanacağını yazmış. Ben de onun için bu videoyu çekiyorum. Şöyle yüz elliden yirmi turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar güvenilir ve deneme bonusu veren yerler yorum kısmında sabit, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem asla yaşamazsınız, bilginiz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar bu gece tam olarak saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınımıza geçeceğiz. Bu canlı yayınımızda en az on bin olarak nakit çekiliş yapacağız. Direkt çekebileceksiniz. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız dostlar. Buradan bunun bilgisini de vereyim derken direkt on bin elli x ödedi kasalar, muazzamsın. En sevdiğim hareketler bunlar. Şöyle bir on tur daha saldım. Bunların üstüne salıyorum ki girebiliyor çünkü, var mı? Hadi be. Böyle ara ödemelerin üstüne yirmi tur en az salarım ben. Bir on daha saldım. Burada da girmezse arttıracağım. Üstüne giderim senin. Problem yok Big Bass Splash. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrıca çok çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah abi. Bir on daha saldım ikinin şerefine. üç var mı oralarda? Eğer girmezsek hemen arttıracağım. Plana, taktiğe sadık kalacağız. Sıkıntı yok. Bozmayacağım. Bozduğumuz yerde bitirir bizi. Taktiğe, plana sadık kalmak önemli. Bir on daha saldım iki yüz elliden. Var mı? Tamam, bir ara ödeme. Sıkıntı yok. Artık böyle ara ödeme değil de bir bonus istiyorum senden. Son anda iki geldi bu son on tur. Hadi evlat. Gel. üç yüz. Sıkıntı yok. Üstüne gitmeye devam. Bozmak yok. Çok tek attın ama ya. Buradan hemen çıkıyorum. üç yüz elliye çıktım. Şimdi çevirdin girdin. Alttakini yukarı ver bakayım bana. Haydi Scatter. Haydi Big Bass. Ay ananı. Tam zamanıydı biliyor musun? O tam zamanıydı. Ayıp ettim. Bir on tur daha saldım. Sen beni zorlarsan ben de seni zorlarım. Yanlış anlama da kardeşim. Öyle de böyle de atacaksın onu bana. Bana atacaksın onu. ikiyi bırak, üçü ver. Buradan iki geldi. Bir on tur daha saldım. Kasanın, kasada yarının altına düştü bu sıkıntı. Ama problem yok. Problem yok. Gel dört yüz elli. Tam zamanı artık girişin. Acilen girmemiz lazım. Bayağı iyi yedi. Net öder. Gir, girsin yeter ki. Allah aşkına gir lan. Bu ne? İyi. Bu ne be? Ananı yiyeyim son anda Allah. Şimdi bak. Level iki daha fazla Hasan. Direkt veriyorsun.
Tamam, bir de level ikiyi ver. Çok yedin kral. Sakın vermemezlik yapma. Anana basarım çünkü. Aferin. Böyle devam. Artı iki falan da olursa yanına <laughs> çok güzel olur da o kadar da değil dedi. Sıkıntı değil. Şimdi yüz x'in kırk beş yapar. En az. En az kırk beş bak. Onun altında ödersen ayıp edersin. Büyük ayıp edersin. İyi yedin çünkü. Bana göre yine var ya altmıştan aşağı ödememesi lazım da bakalım göreceğiz. Böyle boş ekranlara ver de çarpı üç de yaparız. Aferin oğlum, dolunun dolusu attın. Eline koluna, ananın gözüne, her yerine sağlık. Böyle otuz yedi bin sekiz yüz artı balıklara bağla. <laughs> En sevdiğim hareketler tık kırk dokuz bin. Şimdi yüz x'inden fazlasını tek kalemde ödedim, bozma. Tamam mı? Bu kadar güzel ekranları hiç etme, daha ver. Ver oğlum, madem böyle güzel şeyler yapıyorsun, gönder gelsin. Bir müdahale koyacağım. Ardına çok boş geçti. Gel. Kaldı dört. Birazcık zorlaman lazım. Bebeğim lütfen. üç. üçün, üçte en azından bir tane atman lazım düzgün bir ekran. Hadi Big Bass. Son. Sona kalan dona kalmasa da verse. Tek kalem ödedi, iyi ödedi de. Bak. Bir tane verip bunu ödedin. Çok iyi ödedin de çok boş geçtin ya. yirmi bin kasamız artı da yetersiz. Üstüne gideceğim. Şu kasayı en azından bir yüz yapmam lazım. En az. üç katından fazlaya çıkarmam lazım. Aksi takdirde asla durmam. Back to back için bekliyorum. yetmişe kadar girmezse duracağım. Gel. Girmiyorsan beş yüze çıkarız. Problem değil. Daha da üstüne gideceğim. Güzel ara ödeme. Bir de bonus lazım. Bunun üstüne bir bonus çok tatlı olur biliyor musun? Gel bir on daha saldı kardeşin. Sıkıntı yok. Ama böyle tekler gelirse bizim işimiz hiç olmaz. Hemen altı yüz. Üstüne gideceğiz. Burada da çok tek. Hemen yedi yüz, durmak yok. Aha, ikiyi gördük. Bak şimdi buradan girebiliriz. Buradan bir on tur daha salabilirim. Alır mısın bu yakışıklı kardeşini içeri peki? Aferin o evlat. Bak böyle şeyleri yap canım ye benim. Level ikiyi daha fazla Hasan'ı hemen atıyorsun. Ya ananı. Böyle boşa atıyor ya, çıldırtıyor beni işte. İyiyiz, hoşuz da niye boşa atıyorsun? Şu level ikiye kendin git o zaman. yetmiş bin yüz x'i yapar, bunu öderse çok iyi olur. Direkt yüze çıkarım. Hadi oğlum zorla kendini. No, ikişer tane en sevdiğim hareketler. Tamam, o level ikiye gittik o zaman ha. Gittik gittik. Buradan sonra iki tane daha atarsın diye düşünüyorum. Çöpe möpe gönder gelsin ya. Ne olacak? Aferin oğlum, hem de iyi ekrana attın. Şimdi altıda bir tane daha her türlü gelir. O gelir. Çarpı ikiye gideceğiz. Ver bakalım yakışıklı. Haydi güzel gözlerinde maşallah nasıl parıltı var. Muazzamsın. beşte bir iki tane daha atarsan çarpı üçe de gideriz. iki tane atsa kesin çarpı üç bu arada da bir tane atsa yüzde seksenle yine çarpı üçe gidebilirim.
Ananın gözüymüş. Yanlışlıkla elin kaysa da versen ona <laughs> alsaydık. bir milyon yedi yüz elli tamam, güzel burası. ikide bir daha var mı? Hadi bir tane daha. Bebeğim bir. Fazla bir şey değil. Bir tane. Yakışıklı atsaydım buna çarpı üçe net gitmiştik de sıkıntı yok. Şu an hala gidebiliriz. Daha iyi ödeme lazım. Hadi zorla kendini Big Bass. Bir müdahale atsam ne olur ki? Deneyelim mi? Gel. Kaldı sekiz. Biraz zorla. Aa neler gidiyor. Bunlar gidince işte benim içim de gidiyor kanka. Bunlar gidince benim içim de gidiyor. Yapma bunu. Kaldı beş. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir ekran artık yapman lazım. Müdahale koydum. üç spin ananı satayım. Çarpı iki tamamıyla boş geçiyor. Aha. Çok kötü. Çok kötü. ikide ikiye gelmesi lazım böyle çöpe ya da düzgün bir ödeme. O neydi? Çok kötüydü. Ana son. Hiç iyi ödemedi bu arada. Böyle bırakırsa çok kötü kanka. yetmiş bin ödese çok iyiydi de olsun. Olsun, problem yok. Yemeden ödedi en azından. Kasa iki katından fazlaya çıktı. Yetmez. Yetmez. Üstüne geleceğim. Problem değil. Şöyle bir on tur daha back to back için saldım. Girmezsen arttıracağım. Gel bakalım. yedi yüz elli. En sevdiğim yer ha burası benim, bir de bak. Girince net ödüyor ya. Net ödüyor yani. Şöyle hızlıdan bir girsek. İkileri de atmıyor ki. Hep de ya bir on daha deneyeceğim. Kredim bende fazla. Ne olur ne olmaz. Denemedim demeyeyim sonra kendi. Kendime aferin oğlum. Bak işte bu. Bu. Böyle şeyler yap. Level ikiyi ver ama. O level ikiyi alayım mı? Net ödersin. Ver şunu. Daha fazla balık fena değil de level iki gelmez mi? Ah be canım. O level ikiyi bir alabilseydim. Ne kadar güzel olacaktı biliyor musun? Çok tatlı olacaktı. Canın sağ olsun, problem yok. Kendimiz gidelim ama. Kendimiz gidelim bir şekilde, şu daha fazla balık çok iş yapar çarpı ikide. Hadi. Boşa atıyorsun atıyorsun. Oh neler kaçıyor. Çok güzel balıklardı. Tamam. Böyle şey, bu şekil at. Big Win'le yazma, çarpı ikiye gideyim o zaman ben, olur mu? Hadi güzelim benim. Çok güzelsin. İyi de ekran ha bak, aferin. Laf yok. yirmi de buradan altı spinde iki tane daha. Her üç spinde bir tane atsın. Çarpı ikiye gideriz. Hadi yap. Şansımız var bayağı. Var var. At şunu, hızlı at. Ananı yiyeyim, ekrana bak. Ekrana bak. Neler gidiyor. Bebeğim yapma. Müdahale atmıyorum sana, saldım iki tane göndermen lazımdı. ikide iki nasıl atacaksın?
Nasıl atacaksın? Keşke atsan. Oo, çok güzel ekran. Tamam, sonda da ver o zaman. Sonda da ver yirmi beş. Buradan bir tane daha at, sonunda işimiz olsun. İyi ödedin, hoş ödedin. Bir tane daha gönder. Buraya kadar boşuna getirme. Aferin oğlum. Busun. Yalvartıyorsun, malvartıyorsun ama veriyorsun. Sıkıntı yok. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi level ikide bana en az bir yetmiş da yetmiş öde ya. Bir en az yetmiş ekstra ödemen lazım. Ben onu söyleyeyim sana. Şöyle iyi bir ekran yaparsak çok tatlı olur zaten. Şu anda da iyi ödedi. Bozmazsa. Bak. Gidene bak. Bir müdahale atacağım artık. Kaldı beş. Hadi zorla ya. Bu ne be? İyi geldik. Hoş geldik. Boş geçiyorsun ama çarpı ikide. Oo tamam. on beş olur. üç spin kaldı. Devam. Şu an yüz x'ini ödedi. Daha üstüne çıkabilir miyiz? Ananı yiyeyim. Sen neler yapıyorsun ya? Sen neler neler yapıyorsun? Ne cevherlerin varmış, varmış da göstermiyorsun bize. Tık buradan altmış bir buçuk. Var mı bir şeyler daha? Çarpı üçe gidemeyiz de bir tane daha atabilir belki. Oo, çok iyi. Sonda da at da çarpı üçe gideyim ha. Hızlandın sen. Hızlandın, bir tane daha at hadi. Lütfen. Gönder şunu. Güzel Hasan Leytam. Canımın içi, bebeğim benim. Bir tane daha at lütfen. Yapma be. O bir taneyi daha atsaydı iki yüz x'ten fazla ödedi. Bu arada eline sağlık, kasamız çok tatlı. Üstüne gideceğim biraz. Biraz üstüne gideceğim. Back to back arayacağım. Hadi oğlum, back to back yapabilir miyiz? Çok güzel katladım kasayı. Maşallahımız var. Bir on tur daha saldım. Var. Ver. Ver. O back to back'i yap hadi. Ah. Var ya, hızlı gösterdi. Var ya, yapabilir. Yapabilir. Bir on daha salacağım. Heyecanlandım anasını yiyeyim. Tamam, güzel. Güzel ara ödeme. Eline sağlık. Bir de üstüne bonus var mı bu ara ödemenin? Oralarda bonus var mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, ver o yukarıdakini. Nereden bileyim? Ah, kimlere sorayım? Şş, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Level ikiyi alayım ama artık Akto. Busun. Busun, böyle şeyler yap. Gel gel. Gel hayalim, anıları alalım, kaçalım buralardan. Gel yoruldum yalanları yaşayan gururumdan. Şimdi var ya, çok güzel bonuslar. Buradan minimum beklediğimi söyleyeyim, yüz elli bin bekliyorum ama umarım ki yapabilirsin. En kötü yüz x yetmiş beş bin öde de. Bence yüz elli ödemen lazım. Fazladan bonusumuz da var. Fazladan artı ikimiz, fazla balığımız. Direkt level ikimiz var. Hadi büyük balıklar gelsin. Bak tek kalem yüksek bir ödeme beklerim buradan. Büyükleri gönder ama. Megalodonlar hadi oğlum.
Hepsi hamsi mi? Ananı. Ya bu hamsileri nereden buluyorsun? Karadeniz'de bu kadar hamsi yok. Bize nasıl denk geliyor bunlar kardeşim? Anlayamıyorum. Vallahi anlayamıyorum. yirmi dört, on spin. Dur bakalım, dur bakalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üstüne gideceğiz. Hadi bebeğim. Ananı yiyeyim, ekrana bakar mısın? Neler gidiyor? Neler gidiyor? Oy, çok iyi. Tamam, aferin sana. Böyle şeyler yap bize. otuz yedi buçuk buradan daha sekiz spin var. iki tane daha gönder. Var ya, çarpı on bile yapabiliriz. Vallahi yapabiliriz. Billahi yapabiliriz de kaldı yedi. Ikın, ıkın mıkın bir şeyler yap orada. Oralardan gönderebilirsin. Kaldı altı. Hadi bebeğim. Gönder. Gönder. Şimdi gönder. Yapma. dörtte iki. Zor değil. Yapabilirsin. Big Bass. Sokarım ama bak. iki spin kaldı. Bir tane daha keşke ödesen düzgün bir ödeme ya. Son. Çarpı üçe gitseydik çok güzeldi de neyse. Neyse, yapmak istemedi. Kötü ödemedi yine de. Daha iyisini bekliyordum açıkçası. Kasamız iki yüz elli binin üstüne çıktı. Biraz daha denemek istiyorum ya. Çok iyi. Bonuslara iyi giriyor çünkü. Bir on tur back to back için saldım. Bir on daha salacağım. iki geliyor. üç var mı? Daha da riske atayım mı? Gel. sekiz yüz. Bozmak yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Olur. Çok güzel ara ödeme. Eline koluna sağlık. otuz altı buradan bir de üstüne bonus. Hadi zamanı. Vallahi zamanı, billahi zamanı. Buradan girmen lazım. dokuz yüz. Lan gir işte be. Abi bin. Bin. Yapacak bir şey yok. Üstüne gideceğiz. Ver. Ver. Bir daha dene. Dene şunu. Ay. Paraya girebilir burası. Çok hızlı ikiyi gösterdi. Hala iki atıyor. on daha saldım. Çevir gir. Ver şu yukarıdakine. Ay Allah Allah. Bak. Beni tilt ediyorsun. Çok gel gel yapıyorsun. İkilere bakar mısın? Bir on daha. Al be. Al be güzelim. Git çevir gir. Artık gir. Bir on daha saldım ya. Çok fazla iki attı. Vallahi çok attı. Girmezse canı sağ olsun derken. Aferin oğlum. Çok tatlısın. Var ya, muazzam bir detaysın sen. Level ikiyi alabilir miyim ama? Ver o level ikiyi. Oyunumuz muazzam iyi. Ananı. Yani seni gaza getirdikçe sen gidip baş tutmaya başladın ama böyle yakışmıyor sana. Sıkıntı yok. yüz x'i yüz bin yapıyor. Bunu ödesene bana ya. Vallahi. En kötü yetmiş öde kanka. En kötü. Böyle yetmiş bandında öderse en azından üç yüz direkt net yaparız. Çıkarız. Olur. Tamam, boşa at at. Böyle çöp at. Sıkıntı yok.
Hadi oğlum. Kaldı altı. Bir müdahale atacağım. Ama yapma bak. Ne kadar güzeller gidiyor. Bunları yapma bize. Kaldı dört. dörtte üç zor ama atabilir. Big Win'de yazmadı ya, belki arka arkaya gönderebilir. Hadi üç. Şu an en düşük kazanç bu. En düşük kazancımı vereceğim bana. Onu mu layık görüyorsun? Yapma artık. Eyvah vallahi öyle verdi son. Yazık. Tamam bu zamana kadar iyi ödedin de bu da hepten yanlış yani. Yanlış kardeşim. Üstüne geleceğim. iki yüz bin dur limiti, iki yüz bine düşersem dururum. Aksi takdirde asla durmam, üstüne gideceğim. Şu an sinir etti beni. Vallahi etti. Gel. bin iki yüz elli. Hadi oğlum. Yap la. Da çevir gir. Gir şuna. Bir on daha saldım. Bebeğim. Bir girsen, bir girsen. He, olmaz mı? Bir daha dene. Abi elimle çevireceğim. Bir buçuk. Bir. Bir yedi yüz elli. Bir. Bir daha. Tamam, hiç sıkıntı yok. Gayet iyi kazanç kardeşim. Muazzam katladık kasayı. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi saat gece on iki buçuk bir gibi canlı yayınımız olacak. Canlı yayınımızda ödüllerimiz gırla olacak. O yüzden kesinlikle kanala abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. See you later.